Ay, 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 ay! Aa, anne!
Ben açarım.
Aa, anne! Anne!
İyi günler küçük hanım. Şu elimde görmüş olduğunuz eğitim setinin tanıtım ve pazarlamasını yapmaktayım.
Kim geldi?
Bilmiyorum. Deli galiba.
Deli değilim küçük hanım. Pazarlamacıyım.
Hop hop hop. Kardeş önce ayakkabıları çıkarsan.
Efendim, şu elimde görmüş olduğunuz eğitim setinin satış ve pazarlamasını yapıyorum.
Nasıl eğitim seti?
İngilizce eğitim seti. İçerisinde yirmi beş adet tablet var. Günde beş tane alarak beş günde İngilizceyi tamamıyla öğrenebiliyorsunuz.
Nasıl yani? İlaçla İngilizce mi öğreneceğiz? <laughs>
İlaç değil efendim. Ürünlerimiz tamamıyla natüreldir. İçerisinde herhangi bir katkı maddesi yoktur. Bitkilerden yapılmıştır ve yan etkisi bulunmamaktadır.
Ay, harika bir şey bu.
Ben istiyorum. Ben de istiyorum.
Ya olur mu kardeşim? İlaçla İngilizce öğrenilir mi? Ne gerek var böyle bir şeye ya? Tamam kardeşim biz almıyoruz. Hadi güle güle sağ ol. Hadi.
Bir dakika ya. Sana ne oluyor? Biz alacağız belki. Niye karışıyorsun? Anlat sen çocuğum. Kaç para bu ilaç?
İlaç değil efendim. Ürünlerimiz tamamıyla natüreldir.
Ee, şişirdin beni, daha ne kadar şişeceğim ya? Kaç var onu söyle.
Böyle bir kur yüz yirmi beş lira e, ve üstelik kredi kartına yetmiş beş ay vadeyle.
Ne kadar ucuzmuş. Ucuz mu? Kız bedava, enayi lan bu.
Anne alalım alalım alalım.
Evet anne, bak okuldaki İngilizceyle olmuyor ne olur.
Ya, eşek sıpası çalışmazsan olmaz tabii.
Sen karışma. Tamam çocuğum. Ee, alacağız biz ondan. Yavrum, e, diyelim ki biz bu ilacı aldık ve yuttuk. Yani İngilizceyi öğrenebiliyor muyuz?
Absolutely. Ve hatta İtalyanca, Fransızca, Almanca ve Lazca da var.
Ya yalan dolan kardeşim, inanmayın bu herife, inanmayın ya.
Ya sana ya! Sana ya! Her şeye muhalefet olsun ya! Sinirden silikonlarım patlayacak şimdi ya! Bak nasıl sinirleniyorum ya!
Tamam git sen ya. Git. İstemiyoruz seni.
Aman tamam be kardeşim, ne haliniz varsa görün, ben gidiyorum ya, of.
Ay git. Git. Tamam çocuğum. Sen sar oradan bana bir porsiyon Fransızca.
Hemen efendim.
Yürü kız hadi, kalk kalk kalk.
Ben de bir yabancı dil alsaydım babacığım.
Yavrum sen önce kendi dilini düzelt. Gel hadi gel yürü.
Naş naş. Zika.
Ben e, bir İtalyanca alayım.
Bir İngilizce please. Ben de ben de İngilizce.
Aa, bana karışık yap çünkü mesleki olarak bana karışık dil daha iyi. Her milletten insanla irtibat halindeyim. <laughs>
Hadi şişt. Çıkar onu, çıkar, çıkar, çıkar. Battaniye getir yukarı. Yukarı battaniye getir. Yukarı battaniye getir. Battaniye getir çabuk çabuk. Ay, abla hepsi şişler. Abla hepsi. Sen de bakma. Sen de yukarı çık. Battaniye getir. Çabuk, çabuk çık. Çık, çık. Bu ne biçim etek ya? Bu ne biçim etek ya? İnşallah sığacak değil mi? Getir birader, koy onu, onu boş yerlere bırakın ya.
Vay be. Sen harbiden dahisin baba.
Biliyorum kızım, huyum kurusun.
Şimdi ne yapacağız abi?
Ne mi yapacağız? E gideceğiz, rol keseceğiz oğlum.
Bizimkiler uyandı mı acaba?
Bizimkiler uyansaydı duyardık herhalde.
Neyi duyardık abi?
Bir sus Beşer, gözünü seveyim bir sus. Birader, şunu vereyim, siz aranızda ortak pay yaparsınız. Hadi. Allah razı olsun, sağ olun, sağ olun. Dikkatli olsunlar diyorum, hepsi antik onların. Gel, gel, gel. Getir, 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 getir.
İmdat! Polis! Soyulduk! Mehveş! Mehveş kalk!
Anne! Anne ne oldu bize?
Soyulduk. Soyulduk.
Soyulmuş mu? Ay ne, ne diyorsun ya? Ay niye ben yerdeyim ya? Ne ne diyorsunuz ya? Ay bir dakika, bir dakika dur. Silikonlarım yerinde mi? Yerinde. Dudağın, dudağındaki silikon duruyor mu? Ha, önemli. Eşyalar nerede?
Her şey gitmiş.
Televizyon! Televizyonumuz nerede? Ay televizyon nerede? Her şey gitmiş.
Ya bırakın geyik yapmayı. Soyulmuşuz. Bağırın hepiniz.
İmdat! İmdat!
Polis!
Polis! Polis! İmdat! Hırsız var! Polis! Polis! Hırsız!
Hırsız mı? Ne oldu lan? Eşyalar...
Gebertirim lan o hırsızı, nerede o?
Eşyalar nerede?
Soymuşlar bizi.
Görüyorum. Kim soymuş?
Lan!
Peki niye engel olmadınız heriflere kardeşim?
Haberimiz yoktu ki engel olalım ya.
Onlar burayı soyarken siz ne yapıyordunuz Mehveş?
Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Uyuyorduk! Uyuyorduk, manyak mısın? Burada uyuyorduk! Evet, ne yapacağız peki? Ne yapabiliriz ki?
Bağıralım, bağıralım.
Bağırmayın ya lütfen ya. Silikonlarım zarar görebilir lütfen. Tamam ev gitti ama silikon önemli yani.
Ya ne silikonu teyze ya?
Bağıralım, bağıralım.
İmdat! İmdat!
Ajansı mu?
Televizyonsuz da vakit geçmiyormuş ya.
Ya evladım, ikide bir şu cihazı hatırlatma bana.
Ha yani arada unutabiliyorsun. Tebrikler.
Ay! O pazarlamacıyı elime geçirsen var ya.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Bir daha zor bulursun seni pazarlamacıyı.
Sve, sve, siz.
Ben size dedim kardeşim, öyle İngilizce hapı yutup da kolay yoldan öğrenmek neredeymiş, kim görmüş ya? Vallahi kandırıldınız ha.
İngilizce değil, İtalyanca.
Ne oluyorsun Cücü?
Ay, geliyorlar bana, geliyorlar. Ay sıkıldım ben ya. Mutlu olmam lazım ya. Benim eğlence ihtiyacım var ya. Ay bana bak. Gidip yine ameliyat olmayacaksın inşallah. Kız ne ameliyatı? Narkozsuz yapıyor. Narkoz yok, yok, yok.
Bana bak. Eğer öyle bir şey yaparsan seni bu eve sokmam.
<laughs> Ev mi? Sen buna ev mi diyorsun? Salona bak ya. Eşya yok, yok. Bak sesim gibi eşya yok. Ay dayanamayacağım. Hadi kaçtım ben. Çao.
Yazık, delirdi iyice delirdi. Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.